Bu seferki seansta iyi görmedim sizi. Küs müsünüz?
Yo, ben şahsen iyi hissediyorum kendimi. Sevdim bu terapileri. Karım hakkında bir sürü şey öğrendim.
Bir dargın bir barışık. Oh ne güzel. Bu konuda sen ne düşünüyorsun Ayşe?
Bilmiyorum. Kontrolsüz hissediyorum kendimi. Herkes boşanmamız için elinden geleni yapıyormuş gibi geliyor. Benim kararımın hiçbir önemi yok gibi.
Yanılıyorsun. Ben taraf tutmam. Boşanmak seni mutlu edecekse tabii ki o raporu vereceğim yavrucuğum. Ancak bundan emin olmam lazım. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Artık YTBT aşamasına geçebiliriz. Yarın sabah hazır olun, evlerinizden alacağım sizi.
Affedersiniz, o ne demek YTBT?
Ben kısaca öyle söylüyorum. Açılımı şu. Yakından tanı beni tatlım.
Ha?
Vay be, süper aşamaymış ya. Nasıl bir aşama bu aşama?
Görürsün yavrucuğum. Şimdilik hoşça kalın. Bye.
YTBT.
O ne demek ya?
Aşama işte. Yani YTBT sen benle demek.